Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu e, ikizler olan sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Efendim Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi sevgili ikizler, sizin için derin bir açılım hazırladım. E, bu açılımın ismi Kadersel Kavşak açılımı olacak. E, kartlara soracağız efendim şu anda sizin hangi kavşakta olduğunuzu, e, buna bakacağız. Aşk, iş, e, para, kariyer, aile, e, hangi kavşaktasınız, bu konularla alakalı bunu soracağız. E, ve e, önünde açılan ilk kapıya bakacağız ve önünde açılan ikinci kapıya bakacağız. Ardından da evrenin mesajını alacağız. Yapman gereken nedir? Buna bakacağız ve destek amaçlı da olumlama kartını alacağız sevgili dostlar. Evet, bu açılım için mistik tarot kartlarımı seçtim sizin için. E, lütfen sen de hazırsan o güzel enerjilerini gönder, odaklan. E, sevgili ikizler, kalbini açmanı istiyorum tam da şu anda an itibariyle. Evet efendim, hazırsan kartlarımı kardıktan sonra başlayacağız. Elbette ki abonelerime ve abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle sevgili dostlar. Hadi bakalım. Sevgili ikizler. Bismillah diyorum. İlk kartımı alıyorum. Aşk diyoruz. İş, kariyer diyoruz. Şu andaki kadersel kavşağın ve aile. Evet. Kartlarım görünüyor. Önünde açılacak ilk kapı diyorum. Bakalım neler gelecek senin için sevgili ikizler. Bismillah. Kılınç şahı geldi. Yıldız kartı ve kupa üçlüsü. Bu arada benden özel danışmanlık almak istersen beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsin. Peki önünde açılacak olan ikinci kapıya bakıyoruz şimdi. Evet, e, kadersel kavşağa baktığımızda aşk kartı, e, aşk hayatın bize şunu söylüyor. Yeni başlangıçlar. Şu anda yeni başlangıçlar istiyor olabilirsin. Artık aşkla alakalı e, sıfırdan başlamak, yeni sayfalar açmak istiyor olabilirsin ya da bunu yapmış olabilirsin şu an.
E, diyor bize kartımız. E, öte yandan burada e, iş kariyerle alakalı ise e, para şahı geldi sevgili dostlar. Burada e, artık e, bir şeyleri e, işte, kariyerde somut haline getirmek istiyorsun. Elle tutulur, gözle görülür. Artık e, belki çok çabaladın, belki çok emek verdin. E, yani artık benim elimde gözle görülür, elle tutulur bir şeyler olsun. E, somut olsun, somutlaştırayım ya da artık e, bunun için çabala, çabalayacağım ya da dediğin e, bir süreç, bir e, kavşaktasın şu anda kadersel olarak. Tamamıyla buraları netleştirmek istiyorsun artık. E, net olarak karşılığını almak, görmek istediğin e, bir e, kadersel kavşakta olduğunu söyledi kartımız bize. Aileye baktığımızda e, sevgili ikizler burada e, aileyle alakalı bir mücadele içerisinde olduğunu söylüyor kartlar bize. E, belki evlisin, çoluk çocuk var. E, bununla alakalı bir mücadele içerisinde olabilirsin. Çok fazla e, mücadele ediyor olabilirsin. Ya da aileyle arana e, görülmeyen soğuk duvarlar örüyor olabilirsin şu anda. Bir şeyleri e, artık anlayıp anla, anlamış olup e, soğuk duvarlar örüyor olabilirsin. Belki de kendi değerinin farkına vardığın bir süreçten geçiyor olabilirsin. Böyle bir aileyle alakasının alakalı böyle bir kavşağın içerisinde olabilirsin. Ee, sevgili değerli ikizler. Ya da ebeveynlerinle alakalı olabilir. Hiç fark etmez. Durumuna göre al, kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayalım. Gelelim e, önünde açılacak olan ilk kapıya. Şimdi burada e, kılıç şahı, e, yıldızlar kartı ve e, para üçlüsüyle geldi. Evet, senin için gerçekten şu anda e, kariyerinde görünür olma isteği çok önemli olduğunu görüyorum. Şimdi ilk kapıda bunun mümkün olduğunu söylüyor kartlar bize. Böyle bir kapı açılacak önünde, kariyerinde, işinde, para kazanma alanlarında yeteneğinle alakalı artık görünür olacağını söylüyor. Belki de bugüne kadar emek verdin, ders aldın, kurslara gittin olabilir sevgili dostlar. Artık görünür olacağın, evet ya e, sen çok başarılıymışsın. E, etrafından da böyle sözcükleri duyabileceğin e, bir kapı olacak bu senin için e, sevgili ikizler. Pardon. Evet, çok pardon. Böyle bir kapı olacak. Öte yandan burada e, biraz e, iyileştireceğini söylüyor. Bu alanlarını iyileştirmek istiyorsun ve iyileşeceğini söylüyor bu kapı. Fakat bu kapıda senin e, mantıklı olman gerekiyor. Çok mantık çalıştırman gerekiyor. Analitik zekanı kullanman gerekiyor. İşte bu e, iletişim becerilerini kullanman gerekiyor sevgili ikizler. E, bu kapı böyle bir kapı olacak. E, bunu yaptığın takdirde görünür olman, bu alanları iyileştirmen, para akışını düzeltmen çok olası olduğunu söylüyor bu kapı senin için. E, ikinci kapıya baktığımızda burada güneş kartı geldi. Şöyle bir göstermek istiyorum. E, şimdi burada nasıl söyleyeyim? Ee, öte yandan belki de kimileriniz için sevgili dostlar kolektif bir açılım olduğu için artık e, hayata küsmüş olabilirsiniz. E, yani iş konusunda belki e, işte çok mücadele verdiğiniz, istediğiniz gibi e, olmamış olabilir. Aşk hayatınızda keza öyle, aile hayatınızda keza öyle. Yani artık böyle her şeye bir küsmüş e, enerjide olabilirsiniz. Sırtınızı dönmüş, hiçbir şey yapmak istemeyen, kendi kabuğuna çekilmiş enerjilerde olabilirsiniz sevgili ikizler. Eğer böyle enerjiler içerisindeyseniz şu anda tam da bu söylediğiniz gibi Zübeyde Hanım diyorsanız hiç merak etmeyin. Bu enerjilerden kurtulacaksınız bu ikinci kapıda. Ee, bu kapı e, sizin gerçekten artık işte bu kara bulutlar gitsin, dağılsın, yeni fırsatlar çıksın, istediğimi yapayım artık bana da gelsin, aşk, iş, ne varsa gelsin dediğiniz yerde evet güneş kartıyla bu kapıda bunları görme, alma potansiyeliniz, olasılık çok yüksek geldi sevgili e, ikizler. O kara bulutlar e, dağılacağını söylüyor. O sizin güzel e, enerjiniz. İkizler çok enerjiktir, e, neşeli insanlardır. O enerjiye geri e, kazanacağınıza, kavuşacağınızı da söylüyor aynı zamanda. E, ve bu enerjiyle, bu neşeyle sevgili dostlar ikizlersiniz de bakın e, burada iki Yol ayrımı olacak. Yani iki fırsat e, olacak sizin için. İki tane. Bu iki e, fırsattan birisini seçmek zorunda kalacaksınız sevgili değerli ikizler. Acaba şu yoldan mı gitsem, bu yoldan mı gitsem diye bir kafa karışıklığı da yaşayabilirsiniz. Burada tecrübelerinize güvenin. Hiç e, kimseye hiçbir şey danışmanıza gerek yok. Tamamıyla kartımız bize tecrübelerinle hareket etmen gerektiğini söylüyor burada sizin için sevgili ikizler. Evet efendim, bu şekilde geldi e, önümüzdeki e, ikinci kapınız sizler için. Peki efendim, şimdi bu açılımın üstüne evrensel mesajınızı alalım bakalım. Ne yapmanız gerekiyor sevgili dostlar? Hemen bunu da alalım sizin için. Hadi bakalım, bismillah. Güneş, sihir, e, güneş, sinir ağı çakrası dedi. Hemen bakalım. Olumlu yönlerden güçlü olmak ve hayatının sorumluluğunu üstlenmek senin için güvenli olacak bu yolda, e, bu kader kavşağında sevgili ikizler. Sorumluluğunu üstlenmen gerekiyor dedi. Yüzleşmen gereken belki de durumlar olabilir burada. Bir kart daha almak istedim senin için. Burada kendini temizle dedi. Bakın, meleklerden almış olabileceğin her türlü zararlı enerjiyi çıkarmalarını istemen gerekiyor. Yani burada bir ruhsal e, olarak kendini arındırma, bir temizleme ihtiyacı var. E, kimileriniz için sevgili ikizler. E, bunu yapmanız için de hepimizin koruyucu melekleri var. Öyle değil mi sevgili dostlar? Evet, yani e, alanlarımı temizlemek, kendimi temizlemek istiyorum, zararlı enerjilerden arınmak istiyorum şeklinde e, kendinize bunu söyleyebilirsiniz. Çünkü buna ihtiyaç var. O yüzden de ben e, burada destek amaçlı olumlamaya da aldım. E, çünkü her şey enerji arkadaşlar. E, ne çalıştırırsak kat ve kat e, karşılığını e, alıyoruz. O yüzden de bakalım bu açılımın üstüne sizin için hangi olumlama gelecek sevgili dostlar. Ben disiplinli bir insanım. Motivasyona ihtiyacım yok. Kendime inanıyorum ve hedeflerim için keyifle çalışıyorum dedi. Evet. Bakın, sorumluluklarınızın üstesinden gelebilmeniz için hem de kendinizi e, negatif alanlardan, enerjilerden temizlemeniz için çok güzel, harika bir olumlama geldi sevgili değerli ikizler. Lütfen bu olumlamayı çalıştırmaya başlayın.
E, çünkü burada bu ikinci kapı e, zamanlama olarak baktığımda e, daha kışa girmeden bakın daha çabuk hızlı bir şekilde güneş kartı çünkü e, daha güneşli havalarda, daha sıcak havalarda gelmesi olası bu ikinci kapının sevgili dostlar. E, üçüncü kapıya, e, pardon birinci kapıya baktığımızda da biraz daha sabır gerektiren bir kapı olacak bu kapı. E, çünkü zaman aralığı en fazla bir yıla te- tekamül ediyor. Bu birinci kapıda istikrar çok önemli, disiplin çok önemli. E, zaman süreci de bu şekilde. O yüzden e, bu olumlama kartını çalıştırdığınızda e, inanın ki e, burada daha bu süreçleri e, iyi atlatabilmek, daha e, net e, olabilmeniz ve sorumluluğunuz açısından hem de ayağınızın yere sağlam basması açısından çok önemli sevgili ikizler. Evet efendimiz, açılımımız bu yönde geldi. Bu açılım sana dokunduysa sevgili ikizler, senin özel kapılarını görmemiz için benden bireysel danışmanlık alabilirsin. Kolektife şifa olsun. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kal, hoşça kal sevgili ikizler.